Hidrosefali dediğimiz şey hastalık beyin içinde iki tane yan, iki tane de ortada olmak üzere bir beyin omurilik suyunun devir daim yaptığı havuz sistemi vardır. Ve bunlar belli kanallarla birbirine bağlanarak kuyruk sokumuna kadar iner. Bunlardaki bu devir beyin omurilik suyunun devir daiminde herhangi bir yerde tıkanıklık olduğu zaman bu havuzlar kendi boşaltmalarını yapamadıkları için genişlemekte. Genişledikleri zaman da kafa tabanı, kafa tası kemiklerine beyni sıkıştırmakta ve buna bağlı olarak hastalık oluşturma olmaktadır. Hidrosefali ya doğumsal olarak olabilir ya da daha sonra akkiz dediğimiz sonradan bazı hastalıklara bağlı olarak ileriki yaşlarda görülebilir. Çocukluk yaşlarının, bebeklik yaşlarında görüldüğü zaman doğumsal olanlarda bu havuzlardaki genişlemeye bağlı olarak kafatası da henüz tam kemikleşmesi olmadığından genişlemeye o da bağlı olarak o da büyür ve ileri derecede büyük kafalı, kıkırdakları, fontanelleri, bıngıldağı kapanmayan, işte batan güneş, gözleri batan güneş manzarası veren bir çocuk bebek tipi oluşur. Bunları radyolojik ve klinik olarak biz tespitini yapıp ameliyatlarını başarıyla uygulayabiliyoruz. Ameliyatlarındaki ana prensip de beyin içindeki bu havuzlardaki basınçlı beyin omurilik suyunu şant dediğimiz yöntemlerle daha çok karın içine, nadiren de ana toplar damara yönlendirme şeklinde olur. Bir diğer yöntemde ventrikülostomi dediğimiz bu beyin havuzları arasındaki bağlantıyı endoskopik olarak sağlamak tarzındadır. Yetişkinlerde olanlarda ise daha çok klinik bulgular sarhoş gibi yürüme, idrar kaçırma ve ileri derece unutkanlıktır. Bunlar tespit edildiği zaman ve beyin omurilik suyu boşaltıldıktan sonra bu bulgular düzeliyorsa biz buna hidrosefali diyoruz yetişkin olanlarda. Bunlarda da gerekirse şant ya da third ventrikülostomi dediğimiz endoskopik girişimlerle ya da belden direkt karna beyin omurilik suyu şantlamasıyla tedavileri yapılabilmekte.